Yaşasın arkadaşlarım, bu oyunu benden daha iyi oynayamazsınız. Ben portakalı koyayım da orada kayayım. Ben bu oyunda çok iyiyim. Sen ne yaptığını zannediyorsun burada? Benim bilgisayarımla oynayamazsın. Duydun mu portakal? Bu benim bilgisayarım. Eğer sen benim bilgisayarımda oynarsan ben de senin yatağının üstünde zıplarım, tamam mı? İstediğin kadar zıpla, bana ne? O zaman ben de senin yatağının üstünde zıplayayım. Görürsün sen de gününü, duydun mu? Hah, al bakayım sana da şöyle bir tane vurayım, duydun mu? Al bakayım, zıplama yatağımın üstünde. Zıplarım bir kere, tamam mı? O zaman benden uzak duracaksın. Al sana dedim, al sana ya. Sinir oluyorum artık sana, sinir yani gerçekten. Asıl ben sana sinir oluyorum. Ben seninle uğraşamam. Gideyim kitaplarımı alayım da ders çalışayım, tamam mı? Portakallar zeki olur, Zeynepler aşalak olur. Aşalaksın sen, benim arkadaşım bile olamazsın. Al bakayım sana. Gıcık oluyorum bu kıza, tam bir gıcık gerçekten. Nereden geldiyse bizim eve, sinir ya sinir.
İşte bu, çocuklar için çok güzel yemekler hazırladım. Ama akşama ne yapsam bilmiyorum gerçekten. Aa, Portakal ne yapıyorsun bakalım sen burada?
Ne yapayım Gökçe abla? Ders çalışacağım ben burada. Çok çalışkan olacağım. Sınavlarımız var. Onlardan 100 100 100 almam gerekiyor.
Anladım Portakal, tamamdır bakalım. Aferin sana. Ki hep böyle çalışkan ol, tamam mı? Ama Zeynep'le de çalışın. Zeynep'in sınavlarıyla senin sınavların aynı zamanda, tamam mı? Zeynep kızım buraya gel. Hadi bakalım, Portakal çalışırken sen neden çalışmıyorsun? Allah Allah, bu kız neden gelmedi ki? Zeynep, Zeynep neden gelmiyorsun kızım? Ha şöyle girelim. Ha Zeynep, ne yaptın sen buraya?
Aa, sen mi geldin? Dağıttım. Tamam mı? Ben burayı dağıttım. Sinir oldum çünkü portakal her şeyime karışıyor. Önce bilgisayarımı kurcaladı. Sonra gitti yatağımın üstünde zıpladı. Ve bu benim çok sinirimi bozdu, tamam mı? Sen gerçekten çok yaramazsın, tamam mı? Bir kere onun bilgisayarıyla oynadığım için o bana gelip uyarmadı. Geldi o benim yatağımın üstünde zıpladı ilk önce. O yüzden yani.
Zeynep yine de hiç yakıştıramadım sana, tamam mı? Bilgisayarla ikiniz de oynayabilirsiniz. Portakal'ın da oynamasına izin vermen gerekiyor. Hadi gel bakalım. Sen buraları temizleyeceksin. Duydun mu Zeynep? Gel bakalım Portakal. Hadi sen de derslerine çalış. Zeynep cezalısın. Bir daha da böyle sakın hareketler yapma, tamam mı?
<laughs> Ay sana bakayım. Ay sana, ay sana, ay sana. Gördün gününü Gökçe abla, kızdı sana. <laughs> Gıcık. Gördün değil mi ne yaptığını anne? Tam bir gıcık gerçekten.
Zeynep sus hadi. Git odanı temizle. Portakal sen de ayıp ayıp hareketler yapma. Geç bakalım. Uf, bu çocukların hali ne olacak böyle? Gerçekten bir türlü anlaşamadılar. Neyse ben yemekleri yapayım. Belki yemek yerken kaynaşırlar. Oo, hava gerçekten çok güzel. Bahçede yiyelim. Bir sürü de güzel yemek yaptım. Ama tek hamburgerler kaldı. Portakal, Portakal hadi gel bakalım artık. Ders çalışman yeterli. Mola ver, tamam mı? Şuradaki hamburgerin bir tanesini al. Ondan sonra gel bahçede yiyelim. Ben de o sırada Zeynep'i çağırayım. Zeynep, Zeynep hadi gel bakalım kızım. Yemekler hazır Zeynep. Ne yapıyorsun bakalım?
Geldim geldim. Tamam sen geç bahçeye, ben hemen geliyorum, tamam mı? Yemekleri getirip hemen geleceğim.
Tamam bakalım Zeynep. Aferin, ders çıkartmışsın işinden. Hadi gel bakalım Portakal, sen de buraya otur güzelce. Gel sen şöyle otur Portakal, ben de böyle oturayım, tamam mı?
Tamam Gökçe abla. Ben de Şuraya oturayım o zaman istersen şöyle. Çok güzel gözüküyor yemeklerin, şimdiden teşekkür edeyim. Sen şimdi görürsün portakal. Önce bana bulaştın. Sonra gittin anneme şikayet ettin. Onun yüzünden ceza yedim. Şimdi şunun içine şöyle bir tüküreyim. Görsün bakalım gününü. Sinir oldum gerçekten. Şimdi ona yedireyim de.
Zeynep hadi kızım, nerede kaldın? Seni bekliyoruz.
Geldim geldim anne. Şey diyecektim portakal. Öncelikle yaptıklarım için çok özür dilerim. Al sen benim tabağımı ye. Bunun köftesi daha fazla, tamam mı? Tamam teşekkür edeyim. O zaman seninle eskisi gibi arkadaş olabiliriz. Arkadaşım Zeynep'sin sen benim, tamam mı? Tamam tamam, aynen arkadaşım Zeynep'im. Hadi ye bakalım, afiyet olsun. <laughs> Şuna bak ya. O sonra üç bir şey yiyecek. Yaşasın. Ya bir şey diyecektim ya. Gökçe abla sen ıslak hamburger mi yaptın? Bu çok ıslaktı gerçekten. Bir midem de bulandı. Değişik bir tadı var.
Yo, öyle bir şeyin olması imkansız Portakal. Gayet güzel yaptım işte.
<laughs> Ben ona tükürdüm. Sen de onu yemek zorunda kaldın portakal. Tükürdüm tükürdüm. Anca benim tükürüğümü yersin işte böyle. Senden özür dileyeceğimi mi zannettin? Sen artık çok fazla uymaya başladın, tamam mı? Çok fazla uymaya başladın ve ben artık çok sinirleniyorum. Ay bakayım sana. Şimdi seni ezeceğim, duydun mu? Asıl ben sinirleniyorum, tamam mı? Al bakalım sana. Al dedim, çok sinirlendim sana artık. Seni mahvedeceğim.
Olamaz. Çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Yapmayın lütfen birbirinize. Hemen bunları durdurmam lazım. Olamaz arkadaşlar, gördünüz mü olanları? Bir anda ne yapıyorsunuz? Yapmayın lütfen.
Yeter artık, o kadar sinirlendim ki, tamam mı portakal sana? Gerçekten benim çok sinirimi bozmaya başladın. Bu şehir benim, tamam mı? Önce ailemi ele geçirmeye çalışıyorsun. Evimi, odamı, bilgisayarımı, ama ben buna asla izin vermeyeceğim, tamam mı? Bu şehir benim, benim şehrim. Çok beklersin bir kere, tamam mı? Bir kere Gökçe abla da beni çok seviyor. Bu evde benim, tamam mı? Asıl şehir benim olacak ve ben seni mahvedeceğim, duydun mu? Gel dedim buraya, gel dedim buraya.
Çocuklar yapmayın, şehre zarar vereceksiniz. Lütfen, çalışkan şehri yok olacak böyle yaparsanız. Lütfen yapmayın.
İşte bile yapacağım, tamam mı? Buraları da kıracağım. Sırf bu portakal var diye hep böyle oldu, tamam mı? Ben artık portakalı falan da istemiyorum. İstemezsen isteme bir kere. Ben de seni istemiyorum. Daha fazla zarar vereceğim.
Olamaz arkadaşlar, iş zıvanadan çıkıyor. Böyle giderse az sonra şehir falan kalmayacak. Her yer her yere girecek. Ne yapacağım ben? Lütfen bir şeyler söyleyin. Lütfen çocuklar durun, tamam mı? Lütfen.
Asla duymayacağım. Ben daha fazla dayanamıyorum. Şimdi senden daha da büyüğüm, duydun mu? Seni mahvedeceğim. Bu şehir benim olacak. Sen daha fazla büyürsen ben de daha fazla büyürüm. Al bakalım sana. Asıl bu şehir benim olacak. Gel bakalım. Bu şehri yıkacağım, tamam mı? Yıkacağım her şeyini. Bu benim şehrim. Eğer bu şehirden gitmezsen olacak bir şehir kalmayacak. Çok Lan şimdi keye. Ben senden daha da büyük olacağım. Her defasında daha da büyük olacağım ve seni mahvedeceğim, tamam mı? Gel dedim buraya, gel dedim sana. Daha da fazla büyüyebileyim, duydun mu? Bu yaşı benim yayım olacak, tamam mı? Benim adım Portakal, sen de bu köyden gideceksin, duydun mu? Sinir oluyorum sana. Bana bulaşmaktan bir türlü bıkmadın gerçekten Zeynep. Al bakalım, al dedim sana. Daha da büyüdüm, daha da büyüdüm. Sen bu kadar büyürsen ben de büyürüm, tamam mı? Al bakalım sana, ben de büyüdüm. Benim adım Zeynep'se sen nasıl buradan gideceksin?
Vay canına, bunlar iyice zıvanadan çıktı. Şehir iyice yok olmaya başlıyor. Şuna bakın, yollar yıkılıyor. Benim hemen bir çözüm bulmam lazım. Evde bir tane iksir olacaktı. Bu iksiri onların üzerine atarsam iyileşirler belki. Denemekten başka şansım yok. Ne oldu bunlara bir anda? Nasıl böyle büyüdüler anlamıyorum. Muhtemelen ellerine aldıkları aparat sayesinde bu hale geliyorlar. Ama şimdi onlara gününü göstereyim. Şöyle sıkayım da bir an önce küçülsünler. Alın bakalım size. Ha, attım. İnşallah işe yarar. Çocuklar iyi misiniz?
Ne oluyor bana? Ne oluyor bana ya? Çok kötü oluyorum. Ha, ne oluyor?
Yaşasın. İşe yaradı. Çocuklar, Zeynep kızım iyi misin?
Aa, iyiyim ama biz şehre çok zarar vermişiz galiba anne. Ne oldu bana bilmiyorum. Bir an kendimden geçtim. Portakala öfkem öyle büyümüştü ki acısını şehirden çıkarttım. Senden çok özür dilerim.
Önemli değil Zeynep. Sen iyisin değil mi? Hiçbir şey yok. Portakal, portakal. Ha, sen orada mı kaldın?
Ne olmuş? Şehre çok fazla zarar vermişiz Gökçe abla. Şu şehrin haline bak. Aa, çok özür dileyim senden, gerçekten çok özür dileyim. Ben bu kadar kötü bir olduğumu farkına varamadım. Zeynep, senden de özür dileyim arkadaşım. Sana zarar verdiysem kusura bakma, olur mu? Asıl ben sana zarar verdiysem özür dilerim Portakal.
Tamam çocuklar, önemli olan iş yaptığınız işten ders çıkartmanızdı. Bir daha sakın birbirinize böyle zarar vermeyin. Bu şehri de az sonra hep beraber tamir etmemiz gerekecek. Her yer her yere girdi gördüğünüz gibi. Neyse bakalım canım ailem. Biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Ve şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi iki tane video çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar, Zeynep'le Portakal da barıştığına göre hadi siz de o videolara tıklamayı sakın unutmayın. Kanalıma da abone olun. Koskoca bir aile olalım. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi kocaman. Görüşürüz ve bay bay.